Peki, madem ısrar ettiniz o zaman siz taşıyın bavulu. Teşekkürler dedeciğim. Ee, yemeğimi bitirdikten sonra arabayı beklemek için kapının önüne çıkarız sevgili Ferapont. Zaman nasıl da hemen geçiyor değil mi? on altı yıl olmuştu buraya taşınalı. Babam Tugay komutanlığına atanınca ben dokuz yaşındayken gelmiştik buraya. Siz anımsarsınız ilk geldiğimiz zamanları. Ben küçüktüm tabii. Düşünüyorum. yirminci yaş günümü kutlayalı da neredeyse beş yıl olmuş. Ne tuhaf. <laughs> O güne dair içimdeki huzuru hatırlıyorum da. Böyle sanki gökyüzü içime dolmuştu. O zamanlarda sabahları erkenden kalkar uzun uzun düşünürdüm. Aradan beş yıl geçmiş. Ben sanki on yıl yaşlanmış gibiyim. Artık sabahları o kadar erken kalkamıyorum. Hadi gidelim. Ferapont. Yaş günümde de yine o bitmek bilmeyen konuşmalar dönüyordu. Bütün Tugay bizim evdeydi. Yarbay Verşin'le tanışmıştık o zaman. O da bizim gibi Moskova'dan gelmişti. Güze kalmadan Moskova'ya gidiyoruz diyordum o zaman. Güze kalmadan. O günden bu yana ben ve kardeşlerim biz yaşamın güzelliğini göremedik. Bu yüzden gitmeliyim. Çalışmalıyım. Bizim gibileri çalışmak kurtarır. Eve geldiğimde yorgunluktan yastığa başımı koyduğum gibi uyuyakalana kadar çalışmak. Yeter ki düşünmeye vakit kalmasın.
Duydunuz mu? Yine Fransızlardan borç almışız. Uzunca bir demiryolu inşasına başlamışlar. Neredeydi bilmiyorum ama unuttum.
Ama alelade bir işte çalışmak da içten içe öldürüyor beni.
Telgrafhanede çalıştığım zamanları anımsarsınız dedeciğim. Nasıl da mutsuzdum çalışmaktan. O zaman işimin şiirle, düşünceyle ilgisizliğine katlanamıyordum. Gerçi sonradan belediye meclisinde çalışmaya başlayınca da can sıkıntım pek değişmedi. Neyse. Bir anımı hatırlıyorum. Bir kadıncağız gelmişti telgrafhaneye. Oğlu ölmüş. Sanırım Saratov'du. Saratov'daki kardeşine telgraf çekecekti ama tam adresi hatırlayamıyordu. Öylece Saratov diye göndermişti telgrafı. Bense durup dururken kabalık etmiştim. Çabuk olun, vaktim yok.
Anlamıyorum ki. İyi duyamıyorum sizi.
Sevgili baron her gün bana sabırla eve kadar eşlik ederdi. Yine aynı dönemde Andrey'in kumar borçları birikmeye başlamıştı. Sonra da evi bize haber vermeden ipotek ettirdim. Keşke ta o zaman alsalardı bu evi elimizden de kaçıp gitseydik buradan Moskova'ya. Burası beni, kız kardeşlerimi, Andrey'i içten içe öldürdü sanki. Andrey desen bir bilim adamı olmak isterken şimdi karısının onu aldattığı adamın buyruğunda belediye meclisinde çalışıyor. Olyacığım istemediği müdüreliği yapıyor. Maşa'nın evliliği zaten belli. Maşa eskiden çok güzel piyano çalardı. Ama unuttu gitti. Burada müzikten anlayan mı var ki? Benimse dört yabancı dilim vardı ama sırtımda yük gibilerdi sanki. Şimdi İtalyanca pencere neydi ya da tavana ne deniyordu anımsamıyorum. Her şeyi unutuyorum. Her gün unutuyorum. Yaşamsa hiç geri dönmemecesine akıp gidiyor ve ben kurudum, aptallaştım. Neyse, ne diye anımsamalı bunları şimdi. Yangın gecesini hatırlar mısınız? Ne sıkıntılı geceydi. Bir mahalle kökten yanmıştı. Birçok aileyi evimizde misafir etmiştik. Yine aynı gece Tugay'ın kentten ayrılacağını öğrenmiştim. İşte o zaman baronun evlilik teklifini kabul ettim. Olyacığım insan aşık olduğu için değil, görevlerini yerine getirmek için evlenir demişti. Ben hiç aşık olmadım. Nasıl düşledim aşkı, günler, geceler boyunca çok uzun zaman düşledim. Ama gönlüm anahtarı gitmiş, kapağı kilitlenmiş bir piyano gibi tıpkı. Yine de bir gün Moskova'ya taşınıp aşık olacağımı ummuştum.
Her şeye rağmen barona sadık, iyi bir eş olmak istemiştim. Şimdi çıktığım yola baronla çıkacaktık ama olanları duymuşsunuzdur. Ne diye konuşmalı şimdi bu tatsız konulardan? Kusuruma bakmayın.
Bir müteahhitten duydum yine. Moskova'da bir tüccar fazla şişmanlıktan bizlere ömür olmuş.
Haberiniz vardır. Yarından itibaren öğretmen olarak çalışmaya başlayacağım. Bana öyle geliyor ki insan yaşamaya devam edebilmek için bir inanca, uğraşa sahip olmalı. Mecliste çalışmayı bıraktığımdan beri evde yalnızdım. Olya lojmana taşındı. Ben evde yalnızlıktan, can sıkıntısından ölüyordum. İşte o zaman baronla buradan uzaklaşma fikri cazip gelmişti bana. Neticede hayat devam ediyor. Neyse. Bu konuyu kapatalım. Zaman durmadan büyüyen bir çığ gibi geliyor üzerime. Tek bildiğim şey çalışmam gerekti. Bana öyle geliyor ki bir gün insanlar bu acıları niye çektiğimizi öğrenecekler. Ve belki gülünç bulacaklar. Yüz, iki yüz yıl sonra yüzümüzü, sesimizi hatırlamayacaklar. Onlara kendimi hatırlatacak bir iz bırakabilir miyim? Bilmiyorum. Tek bildiğim şey çalışmam gerekti.
Tüccar çok şık bir restoranda yemek yerken ölüvermiş birden. Etraftakiler de ne yapacaklarını bilememişler. Ee, tabii yabancı olunca herkes
Kafanızı şişirdim dedeciğim. Ben tek başıma beklerim. Siz gidebilirsiniz.